Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Dün akşamdan yoğurdumu mayaladım. Ama bir konuşma yapmamıştım. Şöyle söyleyeyim, sütümüzü kaynatıyoruz güzel bir şekilde. Bir yarım saat kadar kaynatıyoruz, ılınmaya bırakıyoruz. Maya kıvamı da şöyle söyleyeyim, ılınmaya başlayınca sol elimizin küçük parmağını içine koyuyoruz. 8'e kadar sayıyoruz. Eğer elimiz sıcaklığa dayanıyorsa mayası olma şeyi tam kıvamına gelmiş demektir. Şimdi ben akşam bir gece beklettim. Akşamdan mayaladım, bir gece beklettim. Şimdi yoğurdumu açıyorum sizlerle beraber. Evet. Şimdi şöyle görüyorsunuz. Şöyle atayım. Şimdi bunu dolaba koyacağım. Ağzını açık bir şekilde. Yalnız şöyle, şunu da söyleyeyim. Mayalarken şöyle bir tahta kaşık koyuyorum. Üzerine örtü hem düşmesin hem de buharı çıksın diye. Şimdi ben bunu bu şekilde dolaba koyacağım. Bir günde öyle bekleyecek. Tam donması için. Ondan sonra tekrar size sunum yapacağım. Evet, yoğurdumuzu dolaptan çıkardık. Şöyle servis yapacağım.